Ve tevekkel aleyh. Ve Mevla'ya tevekkül edin. Yani şimdi ibadet ettik, kulluk ettik. Hadi Allah'ım işimizi hallet. <laughs> Ne bu ya? Pazarlıklı kulluk olmaz. Sen ibadet edersin, kulluğunu yaparsın. Dersin ya Rabbi sana havale ettim, sana teslim ettim. Artık ya Rabbi bu iş sende. Hani diyorsun ya sen bu işin üstadısın, tamam mı? Şeref Efendi sana bırakıyorum. Sen bizim bu işleri bir hallet. Bir alışveriş yap bakayım şurada. Sen bu alışveriş işlerini iyi beceriyorsun. Sana bırakıyorum. O iş sende. La teşbih ve la temsil. Ne yaptın? İstedin, çalıştın, gayret ettin. Ama öyle yani fos fos durmakla olmaz. Tembellikle olmaz. Ataletle olmaz. Ya bizim dedelerimiz sağdan inmemişler. Bizimkiler de sağa çıkmaya korkuyor. Öyle mi? Abi bak, bu nefsi harekete geçirmezsen bu nefis seni <laughs> harekete geçirmez. Tamam mı? Sen ruhunun gücüyle, kalbinin efendim tabi Mevla'nın kuvvet vermesiyle nasip, la havle ve la kuvvete illa billah, değil mi? Nasip etmesi olacak. Yoksa Mevla senin ibadetine kuvvet vermediği zaman, seni masiyetten korumadığı zaman kim, hangi güç seni koruyabilir? O kalbine Cenab-ı Hak ilham verip kudretiyle seni ayağa kaldırdığında zaten yürüyeceksin. Ama mesele ne? Nefis sana tembel tembel otur dediğinde bir eûzü billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim dediğin anda nefis, şeytan hiçbir şey kalmaz. Tamam. Kalktın. Niyet ettiğin şeye yürü. Niyet ettiğin şeye yürü. Durma. Ya bu dünya durma yeri değil abi. Saatin yelkovan mı diyorlar? Ne diyorlar ona? Yelkovan değil mi? Duruyor mu? Dönüyor, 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 dönüyor. Bak duran yok. Vakit durmuyor. Ah burada bak. Durmuyor bak. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Yavaş dönüyor biraz dediğime göre ama yavaş değil o. Hızlı dönüyor. Hayatımız çok çabuk bitiyor, geçiyor. Biz niye duruyoruz abi? Yani saate mi bir tek çalışmak yani gerek? Esas mesul olan biziz. Cemaat-i Müslümin. Toprağın, taşın, evin, arabanın bir mesuliyeti yok. Hayvanatın, nebatatın. İnsanoğludur mesul olan. Bakın biz bugün Filistin'den mes'ulüz. Biz bugün Suriye'de, İdlib'de çadırlarda kalan, yiyecek içecek bulamayan, yani zor bulan, az bulan, açlıktan ve soğuktan vefat eden Müslümanlardan mes'ulüz kardeşlerim. Mes'ulüz. Biz şu anda burada İstanbul'da ve Türkiye'de kapatılan medreselerden mes'ulüz.
Irzına, namusuna hainlik, alçaklık edilen Müslüman bacılarımızın halinden mes'ûlüz. Başından başörtüsü çekilip açılan Müslüman bacılarımızdan mes'ûlüz. Sarıktan dolayı kendisine küfreden, hakaret edilen Müslümanlardan mes'ûlüz. Elektriği kesilen, doğalgazı kesilen medreselerin ilme ara verme zorunluluğu duydukları vakit o hallerinden biz mes'ûlüz. Ya bu kadar mesuliyetler var. Sen Hazreti Ömer'den daha mı üstünsün radıyallahu anh? He? Değilsin. O zaman onun bir çeyreği kadar, bir tırnağı, bir efendim kıl kadar bir ona şey yap ya. Benzesin çalışman ya. Koca halife sırtında un taşıyor millette. Halife Zeynel Abidin Hazretleri her tarafı yara bere olmuş. Resulullah'ın torunu. Değil mi? Ehl-i Beyt'in büyüklerinden Zeynel Abidin Hazretleri radıyallahu anh. Ne yapıyor? Kapı kapı geziyor. İhtiyaç sahiplerine yiyecek, giyecek ne lazımsa bırakıyor. Bunlar cennetle zaten müjdelenmiş insanlar ya. Şu çalışmaya bak. E biz, hayır efendim bu işte bir terslik var. Onlar cennetle müjdelenmemiş. Biz cennetle müjdelenmiş gibiyiz sanki adeta. Onlara öyle bir müjde yok. Onlar öyle çalışıyor çünkü. Biz de öyle bir yatıyoruz ki tam zıttı yani. Allah'ım sen bize selamet ver ya Rabbi.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.